Merhaba arkadaşlar. Aracımıza köpek balığı anten takacağız. Bunun için öncelikle tavan antenimizin etrafındaki zemini temiz bir bezle kuru olmak kaydıyla siliyoruz, temizliyoruz. Herhangi bir toz kalmıyor. Ardından antenimizi çevirerek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan anten bağlantısı yapacağız. İnternet üzerinden almış olduğumuz kutu geldi. Açılışını yaptık. İçinden çıkan anten devreye sahip. Sadece görüntülü bir anten değil. İçinde radyo alıcısının önceki anten vazifesini yapacak olan küçük bir devresi mevcut. Gri rengi aracımızın rengine uyumlu. Bir ton koyu kalıyor ama zaten görünmüyor. Fark belli olmuyor. Öncelikle vidamızı takıyoruz. Plastik aparat olduğu için herhangi bir alet kullanmanıza ihtiyaç yok. İçinde tüm parçalar geliyor. Ekstra bir parçaya da gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi devresi mevcut olan antenimiz. Bağlantısını yapıyoruz. Tek elle görüntü biraz sağda kaldı. Kusura bakmayın. Bir yandan da çekmeye çalıştım. Evet, montajı tamamladıktan sonra çift taraflı bant zaten paketin içinde geliyor. Bağlantıyı yapıyoruz ve hepsi bu kadar. Şık bir görünüme sahip olduğunu düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.